MeoGaming TR'den herkese merhabalar dostlar. Yine bir teknoloji videosu ile bir haber videosuyla karşınızdayız. Günün konusu MeoGamingTR'de Amazon Prime olacak ve Twitch Prime ortaklığı. Biliyorsunuz ki Twitch Amazon tarafından satın alındı. Böylelikle her ne kadar ayrı şirketler olsalar da yine de belli kampanyalar oluyor birlikte yaptıkları. Türkiye özelinde özellikle fiyatlandırma olarak bazı şirketler çok yüksek fiyat verirken bazıları çok uygun fiyatlarla kullanıcılarına Türkiye kuru üzerinden çok büyük hizmetler sağlıyor. Bunun son örneği ise Amazon Prime Türkiye'ydi. Amazon Prime Türkiye, benim Ekşi Sözlük'te yazdığım bir başlık vardı. Çok ucuz fiyatlara, yani ayda 7 TL gibi fiyata Amazon'un bütün Prime hizmetlerini, Prime Video, aynı şekilde Amazon.com.tr'deki o Prime özellikleri, örneğin İstanbul'da bir günde kargo gibi, örneğin Prime Day'de özel indirimler gibi, Amazon Prime'daki bedava hızlı kargolar, videolar, özel fırsatlar ve Prime Gaming gibi özellikleriyle ayda 7 lira gibi çok, yani 1 doların altında bir rakamla Türkiye'ye giriş yaptı. Bu da çok güzel. Özellikle video film tarafında eksiklerimizi giderdi. Malum Netflix'i kullanıyoruz epeydir birçoğumuz. Eksik olan yanlarını Amazon Prime, Prime Video'yu aracılığıyla bize gördüğünüz gibi birçok içerikle, özellikle benim çok çok sevdiğim araba programı olan The Grand Tour'la beni zaten mest etti ama tabii yine birçok kişinin seveceği, birçok kişinin de bileceği filmler ve diziler, yapımlar burada mevcut. Örneğin Office gibi, Doctor House gibi çok çeşitli ve köklü yapımların orijinal kayıtları ve Türkçe altyazılı bir şekilde, örneğin Seinfeld biliyorsunuz yılların komedisi. Aynı şekilde X-Files çok vazgeçilmezimiz. Bunların birçoğu Prime Video'da hizmetinize açık oluyor. Ayda 7 liralık bir üyelikle. Aynı şekilde Amazon.com.tr'de birçok kampanyayı buradan keşfedebilir. Sizin Prime ayrıcalıklarınızla nasıl indirimler olduğu, aynı şekilde Prime logolu ürünlerde de size özel indirimlerin ve hizmetlerin olduğunu unutmayın. Ancak tabii MeoGamingTR olarak, yani bir oyun kanalı olarak biz de Twitch'te MeoGamingTR adresinde yine oyun yayınlarımıza devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi çok çeşitli oyunlar oynuyoruz. Battlefield 5, Nier, Red Dead Redemption'ı bitirdik. WRC 9 oynuyoruz gün üzeri. Modern Warfare her gün attığımız Warzone turlarımız var. Çok çeşitli oyunlarda kendimizi deniyoruz dostlar. Sağ olsun değerli dostlarımız da Prime üyelikleriyle bizlere destek çıkıyorlar. Kendilerine buradan çok çok teşekkür ediyorum. Tüm teşekkürlerimizi de tabii Discord kanalımız özelinde 2000 tane kullanıcımız var artık, 2000'e geçtik. Ve YouTube'da da 5000 tane takipçimizle 5000'in üzerinde hatta güzel bir aileyiz. Günün konusu Prime Video veya Amazon Prime olarak da söylenebilir. Prime Video adresinden doğrudan üye olabileceğiniz bu hizmeti aldıktan sonra artık Amazon Prime'da kullanabiliyorsunuz. İkisinin üzerinden de buna üye olabilirsiniz, çok sorun değil ama Prime Video üzerinden kolaylıkla abone olabilirsiniz. Bundan sonra yapmanız gereken ise yeni bir hizmeti olan, yani buradaki hızlı kargonun yanında Prime Video'nun yanında bedava ve oyun kanalı üyeliği gelen Prime Gaming hizmeti var. Bu her ay ücretsiz oyunlara ve Twitch kanalı aboneliğine sahip olabiliyorsunuz. Prime Gaming adresi ise gaming.amazon.com adresi, diğeri primevideo.com. Prime Gaming'e girdiğinizde zaten kendi hesabınızla eşleştirdiğiniz için burada her ay belirli oyunların hediyeleri var. Çok da bir profesyonel olmasa da belirli oynadığınız oyunların da ekstra size teklifleri oluyor. Örneğin GTA'da belli özellikler, belli oyunlarda belli artılar sağlıyor. Prime Gaming tek başına yeterli değil tabii. Gaming.amazon.com'daki. Burada Twitch Prime yerine Prime Gaming ismini verdiler. Burada Twitch adresinize eşleştirme yaptığınızda artık her ay burada yazdığı gibi her ay ücretsiz bir şekilde istediğiniz Twitch kanalına normal bir abonelik desteği gibi abone olabiliyorsunuz. Prime'la abone oluyorsunuz. Örneğin şu alt örneğiyle verelim. Şu an canlı yayında kendisi, çok rahatsız etmeyelim. Aboneliği devam ettir kısmına girdiğinizde burada gördüğünüz gibi Prime aboneleriniz. Ben geçen ay onlara yardım ettim ve diyor ki 16 Ekim'e kadar ücretsiz bir şekilde bunu kullanabiliyorsunuz diyor. Daha sonra yeni ay geldiğinde yine başka bir yayıncıya ben girip şuradaki üyelikte buradaki biliyorsunuz paralı üyelikler vardır. En ucuzu 38 TL'dir ama biz 7 TL vererek hem diğer bütün hizmetleri alarak daha sonra da her ay bir yayıncıya destek sağlayabiliyoruz. Sağ olsun dostlarımız da bize hiç üşenmeden geliyorlar ve burada Prime tuşuna tıklayarak MeoGamingTR'ye girdikten sonra abonelik kısmında şurada çıkacak olan Prime'a her ay ücretsiz bizlere destek çıkabiliyorlar dostlar. Bilginiz olsun. Eski Twitch Prime olarak geçen hizmet artık Prime Gaming olarak adlandırıldığı için birlikte çalışıyor ve Twitch'teki bütün hediyeleri, Prime özelliklerini yalnızca ayda 7 TL'ye Amazon Prime üzerinden sağlayabiliyoruz dostlar. Yapacağınız şey çok basit. Ekşi Sözlük'teki entry'mde de belirttim. Açıklamada da size yazayım. Prime Gaming adresine giriyoruz. Burada bir üyelik alıyoruz. Eğer Amazon üyeliğimiz varsa buradan hemen eşleştirebiliyoruz çok basit bir şekilde. Daha sonra üyeliğimiz ilk ay ücretsiz zaten. Daha sonra 7 TL olarak ücretlendirecek. Herhangi bir zam olmaması konusunda bir garanti verdiler. Bilginiz olsun. Amazon Türkiye yetkilileri. Daha sonra işte Amazon.com.tr'de de yine aynı şekilde üyeliğinizi açtığınızda buradaki bütün indirimler, ayrıcalıklara ulaşabiliyorsunuz. Ayrıca 13 ve 14 Ekim arasında Prime Day dediğimiz özel indirimlerin olduğu bir gün var. Daha sonra yapacağınız şey Prime Gaming'e girerek oyunla ilgili de ve Twitch ile ilgili de bütün yetkinizi buradan alabilir. Normal başka bir Twitch hesabınız varsa da onu Amazon hesabınızla eşleştirerek şuradaki tuştan. Burada bakın ben MeoGamingTR'ye eşleştirdim. Normalde Amazon'daki kullanıcı adım başka. Bunu eşleştirdikten sonra istediğiniz yayıncıya twitch.tv meogamingtr adresine uğrayarak bizlere her ay ücretsiz bir şekilde abone olabilir ve bizlere destek sağlayabilirsiniz dostlar. Peki bu ne işe yarayacak? Siz hizmetlerden faydalanırken biz de bir yandan yeni oyunlar, size yeni içerikler üretmemiz için gördüğünüz gibi her ay yaklaşık 5-10 kadar oyun alıyoruz. Bu oyunların sayenizde daha yeni oyunlarla hep birlikte oynayabildiğimiz, Discord'da birlikte gördüğünüz gibi kanallarımızda buluşabildiğimiz çeşitli oyunlar ve hizmetler olacak dostlar. Hem Discord hem Twitch kanalımızın adresi aşağıda açıklamada olacak. Ayrıca Twitch Prime abone olmanın detaylarını tek tek anlatalım aşağıdaki açıklama bölümünde. Dediğim gibi yapmanız gereken Prime Video'ya üye olmak, daha sonra Prime Gaming'de Twitch hesabınızı eşleştirdikten sonra artık eski Twitch'inizle yeni Prime hesabınız eşleştiği için her ay istediğiniz bir yayıncıya ücretsiz bir şekilde destek sağlayabiliyorsunuz dostlar. Her ay gidip o yayıncının hesabına uğradığınızda bu biz olursak çok çok seviniriz. Böyle şekilde bizlere destek çıkabilirsiniz. Herkese iyi günler, iyi haftalar diliyoruz.